Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tiriliçe tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz şöyle masanın üstünde. Başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben sütlü şerbetini hazırlayayım böyle. 3 su bardağı süt koyuyoruz arkadaşlar. Böyle 3 su bardağı süt. 3,5 kaşık da toz şeker. 2 3, bu da yarım. Bunu böyle ocağa alalım. Kaynadıktan sonra, fazla da kaynamayacak sütümüz. Öyle kaynarlandığı gibi indireceğim. Şimdi biz tiriliçe tatlımızın hamurunu yapalım, kek hamurunu. Burada 6 tane yumurta var. Sarısından ayırdım. Bu 6 tane yumurtayı çırpıyoruz arkadaşlar. Önce sarı beyazını çırpalım. En çok da bu tatlıyı Asmi seviyor, değil mi Asmi? Şimdi yumurtanın sarılarını atalım içine. Bir su bardağı toz şekerimiz. Bunu iyice karıştıralım. Burada bir su bardağı da sütümüz var. Ben 6 yumurta kırdım arkadaşlar. 6 yumurtaya şöyle 6 kaşık da un ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir paket şekerli vanilyamız var. Bunu ilave edelim. Bir pakette kabartma tozumuz.
Bunları iyice karıştıralım arkadaşlar. Pişirelim. İyice bunu böyle çırpıcıyla karıştıracağız arkadaşlar. Ne kadar iyi karıştırırsaksa hamuru, kek hamurumuz o kadar güzel olur. Ben şerbetin hamuruna da. Asmi, bir ocağın üstündeki şerbeti karıştırsana canım. Onun altını söndür. Kaynarlandı süt, tamamdır. Kekimizin hamuru da tamam. Şimdi ben bunu fırına vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, trileçe tatlımın karamelini de yapıyorum şimdi. Trileçe tatlım pişti. Soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra şerbetini de soğuk döktüm. Şerbeti çekti. Şimdi şöyle karamelimizi yapıyoruz. Karameline ben böyle bir kaşık kadar tereyağı dökeceğim. Böyle ufak olduğu için 2 kaşık. Trileçe tatlının üzerine krem şanti bir çay bardağı sütle yaptım. Üzerine krem şanti yapmayı zaten herkes biliyor. Onu hiç göstermedim. Üzerine yaptım. Şimdi karamelimizi de hazırlıyoruz. Tereyağı eridikten sonra burada bir kaşık sıcak suya, yok, bir su bardağı sıcak suya bir kaşık nişasta döktüm.
Şimdi bunu böyle karamelimizle özleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı su yine ekliyorum ben. Asmi, gel telefonu tutar mısın canım? İyi karıştırmam gerekiyor. İyice karıştıralım böyle. Biraz ben yine su alayım. Var mı bunda sıcak su? Buraya sen kettle'da bir bardak su kaynatsana bana canım. Karamelimizi iyice böyle karıştırıp içindeki puturları ezeceğiz arkadaşlar. İyice böyle bir kıvam aldıktan sonra soğumaya bırakacağız. Ancak soğuduktan sonra triliçe hamurumuzun üzerine dökeceğiz keki. Evet arkadaşlar, karamelimiz böyle soğudu. Şimdi karamelimiz triliçe tatlımızla birleşecek. Bismillah.
Böyle üzerini dikkatle düzleyelim arkadaşlar. Evet, düzledik. Ben krem şantiden biraz böyle ayırdım. Bir poşete doldurdum arkadaşlar. Şimdi üzerindeki o deseni yapacağım. Burası makas var mı bilmiyorum. Böyle desenimizi çizeceğiz. Tamam. Şimdi böyle bir küçük cağ yardımıyla desenimizi yapacağız arkadaşlar.
Bir de ters yönden yapalım. Tamamdır. Şimdi dilimleyeyim. Bismillah. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sizin için ben böyle tadına bakacağım. Bismillah. Gerçekten de harika bir tadı olmuş arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.